Sayın velilerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerim. Bugün ülkemizin her köşesinde Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümünü millet olarak coşkuyla kutlamanın haklı gurur ve sevincini yaşıyoruz. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıp yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de Türk milletinin karakterine ve adaletlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir.
Kıymetli öğretmenlerim, Cumhuriyeti koruyacak, yaşatacak ve ülkesine sahip çıkacak gençler sizin ellerinizde büyümektedir.
Sizlerin ahlak sahibi, inancına, tarihine, kültürüne, milletine ve bütün insanlığa karşı görevlerini bilen ve bunları yerine getirmeye çalışan, Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda yürümeyi amaç edinen bir gençlik yetiştirmeniz gerekmektedir.
Bunun yanında gençlerimizin zihinlerine yurttaşlık bilincini, ülkesine ve milletine karşı sorumluluk bilincini de yerleştirmelisiniz.
Sevgili çocuklarım, Atatürk, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz diyerek bu görevi sizlere emanet etmiştir.
Bu emaneti korumak ve görevi yerine getirmek, bilgili ve güçlü olmak zorundasınız.
Tarihimizi, kültürümüzü, inancımızı iyi bilmek durumundasınız. Hem milli hem de evrensel kültürü öğrenmelisiniz.
Ülkenize ve milletimize karşı sorumluluklarını bilen bir Türk vatandaşı olarak dünya ile paralel yaşamayı becerebilen, istiklalimize ve istikbalimize yönelen, tehlikeleri zamanında sezebilen ve bunu başarabilmek için devamlı kendisini yenileyen, geliştiren gençliğe ihtiyacımız bulunmaktadır.
Bilnet ailesinin güzel öğrencileri, bizler size güveniyoruz, size inanıyoruz ve biliyoruz ki ülkemizi bulunduğumuz yerden çok daha ilerilere götürecek nesiller olarak yetişiyorsunuz.
doksan yedi yıl önce büyük mücadelenin başarılmasında ve Cumhuriyet'in kurulmasında başta Büyük Önder Atatürk ve bu uğurda canla başla çalışan, hayatlarını kaybeden kahramanlarımızı bugün bir kez daha rahmet ve şükranla anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.